Survivor'da bu haftanın son kadın elenme adayı bakın kim oldu? Konseyde büyük kavga. Asena, Aycan'a bakın nasıl kapak yaptı. Survivor'da ortalık iyice karıştı. Bakın bu haftanın dördüncü kadın elenme adayı hangisi oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bugün son elenme adayı potaya girecek. Ve ondan sonra bir eleme yaşandıktan sonra çok ihtişamlı, komik ve bir o kadar da eğlenceli bir birleşme partisi izleyeceğiz. Yarışmacılar bu birleşme partisi için çok heyecanlı. Ve herkes de kendi takım arkadaşıyla buraya girmek istiyor. Fakat bir fark var. O da Asena. Şu an Survivor'ın yalnız kadını. Mesela takımlar kurulurken şarkılar için Asena'yı kimse seçmedi. Sona kaldı. Eğer ki elenmezse elenenin yerine geçecek. Ve yaşadığı tüm kavgalarda yalnız. Fakat bugün Hikmet'e ve Aycan'a iyi bir kapak yaptı gibi gözüküyor. Çünkü sürekli olarak Aycan da Hikmet de tüm takım senin gitmeni istiyor. Seni sevmiyoruz. Takım senden illallah etti. Yeter. Diyerek ikisi de sürekli Asena'ya laf söylüyordu. Fakat Asena bu takımdan kim benim gitmemi istiyor ki? Lütfen el kaldırın deyince sadece Hikmet, Asena ve bir de Batuhan el kaldırdı. Zaten kırmızı takımda Batuhan çok saygı gören birisi de değil. Çünkü doğru düzgün ne bir konuşması, ne röportajı ne konseyi var. Hikmet ne derse onaylıyor. Hikmet konuş derse konuşabiliyor, konuşma derse konseyde konuşamıyor. Yani ikinci dokunulmazlık oyununda Asena'ya resti çekmişti. Konseyde seni bak bakalım nasıl zıplatacağım diye. Fakat konseyde ağzını açmadı, abisi Hikmet onun yerine de konuştu. Ve bu yüzden gerçekten Asena birazcık Aycan'la Hikmet'e lafı oturtmuş gibi göründü. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın dördüncü yani son kadın elenme adayını öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.